Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ege ile Spider oynuyoruz. Bu oyun gerçekten popüler ve ben bu oyunda proyum. Yani yakalamam imkansız. Tamam, şimdi oyna diyelim. Örümcek kim olacak? Bakalım. Çok korkunç ya, istemiyorum. Kaçmak istiyorum ya ben. Örümcek olmak çok sıkıcı. Hayır ya, ben olacağım muhtemelen, değil mi? Lanet olsun. Aa, olmadı mı vallahi kurtardım. İyi kurtardık. Evet arkadaşlar. Atlamak için oyu ver ya. Başlıyoruz beyler. Bayanlar ve baylar. Başladık. Kötü başlangıç oldu ama. Yani çok da umurumda mı? Öncelikle bak hemen olarak şurayı parçalıyoruz. Çok az kaldı ya. Örümcek geliyor geliyor geldi. Bak sen 9.35'te geliyor. Allahümme salli ala seyyidine. Arkadaşlar ya. Çok sıkıntılı bu oyun. Her yerden çıkabiliyor örümcek. Tam burada değil. Oo! Adamım merdiven. Bunu niye buraya koymuşlar ki? Ben her şeyi ben mi yapacağım? Tam bataryayı aldım. Şuraya bir bakalım. Tam bu arada mavi. Ege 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 arkadaşlar, Ege gitti. Üzüldüm ya. Şeyin kapısını açtınız mı? İyi adamlar adam. Açmışlar. Şimdi burası açılmamış. Ben İngiliz anahtarının nerede olduğunu bilemiyorum. Allah'ım, Allah'ım lütfen sen beni kurtar. Bu tip ne ya? He, burada yakalayamazsın ki. Ne oldu tüy yumağı? Ben burada kalamam ki arkadaşlar. Sizinle video çekmem lazım. Kaç. Allah'ın rahmetini seviyorsan kaç. Allah'ını seviyorsan kaç. Allah'ım. Tamam.
Tamam, uzaklaştım. İngiliz anahtarı. Allah, korktum ya. Oo, kaçtım kaçtım. Az daha videoyu kapatıyordum ha. Abi çok korktum ya. Bir de öleceğim sandım. Tamam, burada bir şey var mı? Tamam, her şey sonlar bitti. Abi geliyor ya. Tam bir tek şu şarj edildiğinde tam kaçacağız kaçacağız, az kaldı arkadaşlar. 5 saniye kaldı arkadaşlar. Bebeğim kaç kaç. Kaçtık. Son sloganlar.